Ben vlog girişi yapmayı bilmiyorum. Kendine köfte hazırlayacak ve bence içine kaşar koy.
Bakacağız ne kadar.
Videolarda görmüştüm, güzel oluyordu.
Bir şey demedi.
Gözleri.
Gerçekten sonuna kadar yapabilecek. Ama yemek konusunda gerçekten o kadar tahammülüm yok ki bir şeylere.
Nasıl? Şimdi hamburger ekmeği alır mıyız, yapıyor muyuz? Hemen nohut hop diye bırakıyoruz.
Hoppa.
Kendimizi. O nasıl tepkiyle?
Öyle bir şey yok. Bir daha dene.
Bana şişman dedi.
Şöyle. <laughs>
Ben vlog girişi yapmayı bilmiyorum. O yüzden benim tüm videolarımda önce fragman sonra random giriş olacak sanırım. Neyse. Ben çok sıkı bir diyete girmeye karar verdim. Çünkü 17 Kasım. Ay şimdi çok ses yapma çünkü bizim mikrofonumuz yok. Bir dakika önce bir anlatalım. Çünkü 17 Kasım bizim evlilik yıl dönümümüz. 10 yıldır kilo vermek istiyor olmam önemsiz bir detay. Kasım sonuna kadar çok sıkı bir diyet yapıp istediğim fiziğe yaklaşmaya karar verdim. O yüzden bugün hayvan gibi yiyeceğiz. Aa, ben bu karamelize soğan yapacağım bu arada tavada.
Gözden sonra çıkardım.
Neyse. Dikkat dağınıklığı <laughs> problems. Neyse. O yüzden şimdi benim vegan etlerim var. Çünkü ben normal et yemiyorum. Erkam'ın da kıyması var. Kendine köfte hazırlayacak ve hamburger date yapacağız. Patates de aldım. Aynı zamanda patatesi baharatlayıp falan fırına vereceğiz. Yanında güzel bir eşlikçi olması adına. O yüzden bu vlogda bizi hamburger yaparken izleyeceksiniz. Erkam köftesini hazırlarken ben de diğer sosları falan hazırlayacağım.
Bakacağız ne kadar.
Bence içine kaşar koy. Videolarda görmüştüm, güzel oluyordu.
Yok. Çok tercih etmiyorum ben.
Ama ben köftemin üstüne kaşar eriteceğim.
Sen erit hayatım.
Tamam.
Ben löpet istiyorum. Büyük ihtimal.
Çiğ soğan mı?
Hı hı.
Ben çiğ soğan yemem.
Ben yerim. Bana birkaç halka ayırsan yeter yani.
Tamam. Önce patatesleri hazırlayacağım. Ama köftelerini pişirmek için çok erken değil mi?
Hazırlıyorum sadece ya. Fırsat adamı. Ben bunu kendim için çeken.
Ben de yoksun ki. Sadece benim olduğum karelerimden mi var?
<laughs> Karımı çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.
En çok kimi seviyorsun?
Seni.
Sonra kimi seviyorsun?
Seni.
Hı. Farz gitti, dışarıdayız. Bir yabancı sana geldi. Merhabalar hanımefendi dedi. Ne dersin?
Bir şey demedi.
Gözlerimle konuştum.
Adam körmüş. Ne dersin?
Kaçarım.
Çok mantıklı. Sana göre sevmeler. Lay lay lom. Bu kadarını biliyorum. Beklesin artık. Senden istediğim bir şey var.
Aşağı nokta çorba tuzu. O hep aynı açı olan bir sıra.
Sen bu şekilde. Birkaç sıra yeter bana. Hadi küçük küçük yap.
Neden ben de
Hı?
yemeği yiyoruz aşkım.
Aslına bakarsan hani domatesi sosta kullanacaksın sen, değil mi? Harika. O zaman domates ayrıca. Hı hı. Daha çok var.
Ben neyi bekliyorum şu an?
Ne bileyim, sen de bitirelim beraber şeyde pişireyim diyorum sana.
Aşkım benimkinin pişmesi 3 dakika.
O zaman ben başlıyorum. Fark etmedin yalnız burada. Oo, oo.
Ben yetişemeyeceğiz.
Ben bir tanesini falan yerim. Geriye kalanını beraber yeriz. Şimdi bana bak. Görüntüyü de kesiyor. Biz ne planladık seninle? Bayağı karamelize oldu. Daha ne kadar karamelize oldu? Tamam mı?
Ay ya bunu böyle bayağı soğan yapayım, böyle tatlı bir şey. Neyse ben de bir yandan etleri pişirmeye başlayayım.
Böyle ekstrem falan değil yani. Anlatabiliyor muyum? Öpersin belki diye geldim ama.
Biraz bekliyoruz.
Arpa suyu. Sen ne güzel yapıyorsun sen ya. Gerçekten sonuna kadar yapabilecek. Ama yemek konusunda gerçekten o kadar tahammülüm yok ki bir şeylere.
Nasıl?
Kendi elleriyle hazırladığı mükemmel mercan burger. Böyle sıcağı basıp böyle koyuyor. Normal koymak yok.
Bir şeyler izleyeceğiz. İzlerken de yiyeceğiz. Patatesimiz henüz hazır değil. Çünkü küçük evde yaşama problemleri. Balkondaki prizlerde çalışmadığı için fırını başka bir yere koyamadık. O yüzden patatesler sonrasında gelecek. Neden olmasın?
Evet.